Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 18 Haziran Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Hangi liglerimiz var hemen onlara bir değinelim. Finlandiya ligimiz var. Oradan maçlarımız olacak. Norveç liginden maçımız olacak. Aynı zamanda sabah 12'de başlayacak olan Japonya liginden 3 tane karşılaşmayı sizlere aktaracağım. Mini bir ara vermiştik biliyorsunuz değerli dostlar. Hani Uluslar Ligi'nden sonra liglerimiz başladı şimdi. Mesela bir gün sonra da yine Norveç ligimiz var, MLS var. Onlarla ilgili videolarımız olacak, maç tahminlerimiz olacak. Bir de şunu söyleyeyim değerli dostlar. Hemen bu videodan bir önceki videomuzda 36-37 dakikalık bir videomuz var. İddaa nasıl oynanır falan filan, işte nelere dikkat etmeliyiz gibi gibi. Bir de o videonun başlığında hani iddiada kaybetmeye son dediğim için bazı arkadaşlarımız yanlış anlamış galiba. Şimdi videonun içeriğini girip dinlediğiniz zaman benim net bir şekilde ne demek istediğimi anlarsınız. Onu şu yüzden attığımı tekrardan deklare edeyim değerli dostlar sizlere öyle bir başlığı. Şimdi değerli dostlar, iddiada kaybetmek, yani kaybetmemek imkansız. Böyle bir şey yok. Ama bunlara dikkat ederseniz, onları şöyle yaparsanız, yani şöyle söyleyeyim. Galatasaray maçı 2.5 üstüne benim 100 lira kasamdan 50 TL'yi kendi iradem içerisinde atarsam veyahut da doğru dürüst insanın tahminini atarsam, öyle kaybedersem bunu kayıp gözüyle saymam. Çünkü zaten gerisinde ya da alacağım ya vereceğim ya da bırakacağım. Ama kayıp şudur benim demek istediğim. Adam geliyor sana diyor ki birden ikisi diyor 35 oran diyor. Geçen gün bir tane Lale'nin biri çıkmış 60 liraya diyor. Her ay diyor işte 35 milyar falan para kazanıyorsun diyor 60 TL'ye. 35 milyar para kazanıyorsun diyor. Birden ikiye diyor bunu diyor bas diyor her şeyini diyor. İşte bu yüzden hani kaybetmek noktasında dediğim yer orasıydı. Zaten videoyu da net bir şekilde dinleyenler anlar. Bazıları sadece bakıyor ki bize giydireceği bir şey yok. O yüzden yapıyorlar. Onlar da istediği kadar yapsınlar. Bizi daha da yüceltirler. Tekrardan onlara da geçmiş olsun diyelim. 18 Haziran Cumartesi gününde güzel maçlarımız var. 9 tanesini sizlere açacağız. Şunu tekrardan deklar edelim, belirtelim. Bu ligler başlamış daha öncesinde. Milli araya girmişlerdi. Şimdi yeni başlıyormuş gibi düşünün. O yüzden küçük miktarlarla gidiyoruz. Üzmeyecek miktarlarla gidiyoruz. Bir iki maç sonra zaten bunlara da ısınacağız. Onu belirtelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmının sabitlenmiş kısmında herkese açık ücretsiz Telegram linkimiz bulunmakta. Oradan aramıza katılmayı unutmayın. İddaa Fakültesi diye Instagram'a yazdığınız zaman Instagram'dan da vereceğimiz kuponlardan faydalanabilirsiniz. Ama takip eden kişiler görebiliyor sadece. Onu belirtelim. Aynı zamanda da bir tane skor maçımız olacak. Skor maçımızı da hemen şimdi sizlere soralım. Ondan sonrasında da maçlarımıza geçelim. Yorumlar kısmına skor tahminini yazacağınız karşılaşma Kristiansund Bodo Glimt karşılaşması değerli dostlar. Norveç Ligi'nde saat 19'da başlayacak bu karşılaşma. Bunu sorma sebebim de biraz hoşuma gitmedi maç. Biraz bana bozuk gibi geldi. Bakalım ne olacak. Biliyorsunuz skor sorduğun zaman enteresan skorlar çıkıyor. En sonunda İngiltere İtalya'yı sormuştuk. Pardon, Almanya İtalya'yı.
5-2 bitmişti bildiğiniz üzere. Şimdi şöyle yapalım. Hemen erken maçlarla başlayalım. Devamında yukarı doğru gidelim. Japonya ile başlayalım. Bellmare Tokyo'yu ağırlıyor kendi evinde değerli dostlar. Maç sonucu 1.5 üstünde oranı 1.35'ti. Bunu alabilirsiniz. Riski sevenler karşılıklı gol varında alabilirler. Aynı zamanda onu da söyleyeyim. Ama ana tercihimiz 1.5 üstü olacak. Shimizu ile Fukuoka karşılaşması var değerli dostlar. Bu maçı da aynı şeyi söylüyoruz. Maç geneli 1.5 üst. Bunun da oranı aynıydı. İsterseniz aynı şekilde riskten bunun da KG'sini alabilirsiniz. Urawa Red Nagoya karşılaşması vardı. Ben burada deplasman ekibinin kazanacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var niye almadın diyenler olabilir ama ben 1-0 bir galibiyet beklediğim için deplasman 0-5 üst diyeceğim. 1.46 orandan bunu bu şekilde değerlendireceğim. Şimdi analiz değil, tahminlerimizi verdik. Analizimizi zaten yaptık ama burada neyin anlatayım ben şimdi? Japon Ligi'nin işte Bellmare'nin orta sahasındaki oyuncular daha güçlü olduğunu falan filan. Yani onları burada anlatmaya gerek yok diye tahmin videosu yapalım dedik. Urawa Red Nagoya karşılaşmasına deplasman 0-5 üst dedik. Şimdi Sarpsborg'la Strømsgodset karşılaşmasına geçelim. Norveç Ligi'nden değerli dostlar. Saat 17'de başlayacak bu karşılaşma. Şimdi bu iki ekip de lige biraz böyle nasıl diyeyim size dengesiz yani istikrar olmayan ekipler. Ne galibiyette ne mağlubiyette. Yani 3 hafta üst üste kaybeder dersin ki bu adam kötü gidiyor, çat gider 5 tane atar. Öteki de aynı şekilde öyle. İkisi de aynı bu takımların. Ve bu takımlar büyük ihtimalle sahalarından da kaynaklanıyor zaten. Norveç Ligi'nde çok gol olmasının sebebi sahalarından dolayı da genelde. Çünkü sahaların %75'i halı saha gibi düşünün yani. Bizimki gibi çim sahalar değil. O yüzden daha çok gol olma olasılığı yüksek oluyor ya da ne bileyim kartları vesaire. Burada şunu söyleyeceğim değerli dostlar. Ev sahibi ekipten normalde 2 gol bekliyorum ama aklımdaki skor 2-1 3-1 bandında. Deplasman ekibi çok güçlü bir ekip. Strømsgodset ki söylemiştik zaten bir önce, yani Uluslar Ligi'nden önceki videolarımıza Norveç Ligi verirken. Burada 2.5 üstüne gideceğiz 1.44 orandan. 3-1'de benim skor tercihim ev sahibi yönünden ama ana tercihimiz tabii ki de 2.5 üst olacak 1.44 orandan. Şimdi geçelim Finlandiya Ligi'ne değerli dostlar. Norveç Ligi'nde iki maç vardı. Birinin skorunu sorduk sizlere. Finlandiya Ligi'ne geçiyoruz. <clears throat> Haka kendi evinde değerli dostlar Mariehamn'ı ağırlıyor değerli dostlar. Yani burada da ben deplasman ekibinden gol bekliyorum. 0-5 üstünde oranı 1.38'de. Haka maçında Mariehamn'ın gol atacağını düşündüğüm için deplasman 0-5 üst diyeceğim. Etkili oyuncuları var. Özellikle de ligin daha gidişatında daha farklı yerlere geleceğini düşünüyorum bu deplasman ekibinin. Deplasman 0-5 üst diyorum 1.38 oranında. Honka ile Kuopion karşılaşması vardı. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani şey bir oran açmışlar. Enteresan garip bir oran açmışlar. Normalde baktığımız zaman işte hani burada ev sahibi de deplasman ekibi de güçlü ekipler. Deplasman zaten lider konumda 26 puanla.
Ev sahibi biraz daha geride. Ama burada yine ev sahibinden galibiyet bekliyorum. Lakin şöyle yine gollü bir hani galibiyet bekliyorum. İki takım da birbirine gol atacaktır. Oradan 2.5 üste gider maç diyorum. Ama birbirimizi de yanımıza alalım. Karşı gol varımız bizim olsun. 1.75 orandan her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. HJK Helsinki Fenerbahçe'nin eskiden yani geçtiğimiz sene rakibi olan kendi evinde Oulu'yu ağırlıyor değerli dostlar. O da ligin ikinci sırasında yine aynı puanda 26 puanda, onu söyleyelim değerli dostlar. Oulu ise 4. sırada. Yani bir önceki maçın hemen bir benzeri ama burada HJK'yı daha güçlü buluyorum ben Kuopion'a göre. Çünkü kendi evinde oynayacak. Artık kendi evinde oynadığı maçlar güzel maçlar oluyor. Taraftarı da çok önemli burada. 2.5 üste gideceğini düşünüyorum karşılaşmanın. Bunun da oranı 1.42 idi değerli dostlar. Saint Joen Inter Turku'yu ağırlıyordu kendi evinde bir sonraki karşılaşmamız. Inter Turku önemli rakiplerden, önemli ekiplerden bir tanesi. Bize de geçtiğimiz sene çok kazandırmıştı yine. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Karşı gol varın oranı 1.47 idi. Pardon 1.57 değerli dostlar. Her iki takım da bence birbirine gol atacaktır. 1-1 veyahut da 2-2 gibi bir skor bekliyorum. O yüzden beraberliği de yanıma aldığım için karşı gol var dedim. Tampereen Lahti ağırlıyordu burada. Zor bir maç olacaktır. Yani her ne kadar olursa olsun Tamperen daha güçlü gözükse de rakibi karşısında Lahti de öyle yaban atacak ekiplerden bir tanesi değil. Bu sene biraz daha kötü başladılar lige. Tamperen de biliyorsunuz 12 puanda zaten. Diğer Lahti ise 9 puanda. Yani çok bir değişiklik, çok bir fark yok. Tampere'nin kendi evinde oynaması avantaj olacaktır. Evinde daha iyi oynuyor. Lahti ise deplasmanda biraz daha sıkıntılı dönemler geçiriyordu ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Burada ben yani baktığımızda Lahti çok gol atıp çok gol yiyor. Normalde takım anlayışında gördüğümüzde. O yüzden ben burada ev sahibi 1.5 üstüne alacağım. Gol yeme tarafına gittim Lahti'nin. Ev sahibi 1.5 üstünün oranı 1.63 değerli dostlar. Onu değerlendireceğim güzel bir orandan. Şimdi değerli dostlar bildiğiniz üzere 18 Haziran Cumartesi gününün maç tahminlerini sizlere yansıttık. 3 tane Japonya'dan, bir tane Norveç'ten, işte 5 tane de Finlandiya Ligi'nden, bir tane de skorumuzu sorduk değerli dostlar. Aynı zamanda şunu belirtelim. Hemen açıklama kısmında Instagram adresimizin linki bulunmakta ve Telegram, herkes açık Telegram grubumuzun linki bulunmakta. Oralara gelmeyi unutmayın. Özellikle Instagram'dan takip edin. Videomuza 200'ün üzerinde beğeni gelirse eğer biz yine Instagram'da kuponlarımızı paylaşmaya devam edeceğiz hikaye kısmından. Ama videomuza 200 beğeni gelirse değerli dostlar onu belirtelim. Bu şekildeydi. Bir sonraki bültende görüşmek üzere. Yine Norveç var, MLS var. İnşallah videoyu alabiliriz MLS'i. Alamasak da herkes açık Telegram grubumuzdan sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Soru ve görüşleriniz veyahut da saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa skor tahmininizden sonra da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.